Merhaba dostlar, videomuza hepiniz hoş geldiniz. Bu videomuzda size gerçek ve Türk şifresiz TikTok takipçi hilesi nasıl yapılır bunu göstereceğiz. Kendi hesabınıza veya bir başkasına TikTok takipçi gönderimi yapabileceksiniz. Karşımızda gördüğünüz profil arkadaşlar daha önceki videolarımıza yorum yapmış ve kullanıcı adını belirtmiş kişilerden bir kişi. Siz de kullanıcı adınızı yorumlarda yazarsanız videoda bu şekilde size de gönderim yapabiliriz. Bakın kullanıcı adını kopyalıyorum. Gördüğünüz üzere on bir bin beş yüz takipçisi var. on bir bin beş yüz takipçinin arkadaşlar birazdan nasıl yükseldiğini hep birlikte göreceğiz. İlk etap arkadaşlar Google'a geliyoruz. Buraya TikTok takipçim nokta com yazıyoruz. Bakın yazılışı bu şekilde, tiktok takipçim nokta com. Bunu yazdıktan sonra arkadaşlar ilk web sayfasına giriş yapıyoruz. Burada TikTok takipçi hilesi karşımıza çıkacaktır. Burada arkadaşlar bir uyarımız var. TikTok takipçi hilesi gönderebilmek için dört yüz doksan saniye beklemelisiniz diyor. Eğer ki bu saniyeyi daha önce beklemediyseniz mutlaka bu saniyeyi beklemelisiniz. Abi ben yaptım olmadı, gönderiyorum gitmiyor veya gelmiyor şeklinde yorum görmek istemiyorum. Bu saniyeyi beklemiyorsunuz arkadaşlar. Bu saniye bittikten sonra kullanıcı adınızı buraya yazıyorsunuz. Fakat şöyle önemli bir noktaya değinmek istiyorum. Bu başında arkadaşlar et işareti olmaması gerekiyor. Şu işareti siliyorsunuz. Sadece kullanıcı adınızı yazıyorsunuz ve miktar yazacağız buraya. iki bin beş yüz yazıyoruz arkadaşlar. Fakat şunu söylemek istiyorum ki buraya bin adet de yazsanız biraz fazla gelebilir. iki bin beş yüz adet de yazsanız biraz fazla gelebilir arkadaşlar. Dediğim gibi o sunucunun tamamen yoğunluğuna bağlı veya gönderdiği miktarın kapasitesine, yani dataya bağlı arkadaşlar. iki bin beş yüz yazıyoruz, bazen on bin geliyor, bazen yedi bin beş yüz geliyor. Biz buraya iki bin beş yüz yani maksimum miktarı yazdık. Bu saniyeyi ben beklediğim için arkadaşlar TikTok takipçi hilesini başlat diyeceğim. Fakat şurada altta bir siyah buton var. Diğer TikTok hileleri. Buraya tıklarsanız altta jeton hilesi, beğeni hilesi, yorum hilesi, izlenme hilesi, canlı yayın hilesi, mavi tik hilesi ve keşfet hilesi de var, var arkadaşlar. Burada mesela jeton hilesine gidip jeton hilesi de yapabilirsiniz. Burada arkadaşlar TikTok takipçi hilesi dört yüz on beş saniye beklediğimizi varsayıyorum. Yani ben beklediğim için TikTok takipçi hilesini başlat diyeceğim. Buradaki TikTok takipçi hilesini başlat butonuna baş-, e, bastım arkadaşlar. Burada diyor ki işleminizin sıraya alınması için YouTube kanalımıza abone olmalısınız. Videoyu sonuna kadar izlemelisiniz diyor. Burada abone ol butonuna basabilirsiniz. Harici olarak burada açılan ekranda arkadaşlar Instagram servisleri, TikTok servisleri, YouTube servisleri veya bütün sosyal medya servisleri var. Bunlara da gide-, e, giderek arkadaşlar dilediğiniz pakete sipariş verebilirsiniz. Abone ol butonuna basıyorum. Açılan ekranda arkadaşlar videoyu sonuna kadar izliyorum. Zaten kırk saniyelik bir video veya yirmi saniyelik tam hatırlamıyorum. Kanala abone oluyorsunuz. Videoya yorum yapmanıza gerek yok arkadaşlar. Beğenip E, kanala abone olduktan sonra buraya tekrar dönüyorsunuz. Ardından arkadaşlar bu her iki işlemi de ben yaptığım için TikTok kanalına dönebilirim. Bu kullanıcı adına gönderim yaptığımız için arkadaşlar birazdan yenileme yapacağım. on bir bin beş yüz takipçisi olduğunu siz de görün arkadaşlar şöyle. Ekranı yeniliyorum. on bir bin beş yüz takipçi on altı bin beş yüz adede ulaştı. Bu gelmeye devam edecektir arkadaşlar. Siz de kendi hesabınıza veya bir başkasına bu şekilde TikTok takipçi hilesi yapabilirsiniz. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.